Beklerken o bayrakla geldi, beni dertten dertlere itti. Şehadeti aldı da gitti. Yürek yandı, canın sağ olsun. Şehadeti aldı da gitti. Çok ağlattın, canın sağ olsun. Bir var imiş bir yok imiş, dünya ne de yalan imiş. Ne zaman büyüdün de yavrum, şehit oldun İbrahim imiş. Gurur var ayrılık zor bana, bulamadım bu derde şifa. Bekliyorsun bizi eminim, yolunu gözlüyor Yasemin. Bekliyorsun bizi eminim, yolunu bekliyor Yasemin. Ne zaman rüyamda görsem, büyüklerim yoruyor hayra. Emanetindir İbrahim'im, oğlun Kayra kızın Zümra. Emanetindir İbrahim'im, oğlun Kayra kızın Zümra. Bir var imiş bir yok imiş, dünya ne de yalan imiş. Ne zaman büyüdün de yavrum, şehit oldun İbrahim imiş. Gurur var ayrılık zor bana, bulamadım bu derde şifa. Bekliyorsun bizi eminim, yolunu gözlüyor Yasemin. Bekliyorsun bizi eminim, yolunu bekliyor Yasemin. Bir var imiş bir yok imiş, Dünya ne de yalan imiş.
Olsun alemlerin Rabbi sana yar. Öyle bir derdim var ki ne bir devası var ne de bir şifası var. Düştü o gün ateşin, yanıyor sanki oğlum hala Afyon Karahisar. Düştü o gün ateşin, yanıyor sanki oğlum hala Afyon Karahisar. Şehadet haberin geldiğinde baban Ali amca her ne kadar üzülse de yıkılmadı. Ne zaman sana bir dua etsek, o çok sevdiğin güvercinlerin cama gelip bizlere fısıldadı sanki. Sanki bize kendi dillerince sordular, İbrahim'e selamınız var mı? Sanki bize kendi dillerince sordular, İbrahim'e selamınız var mı? Bir var imiş, bir yok imiş. Ah dünya ne de yalan imiş. Ne zaman büyüdün be yavrum, şehit oldun İbrahim Imış. Ne zaman büyüdün be yavrum, şehit oldun İbrahim Imış. İbrahim Imış.
Bekliyorsun bizi eminim, yolunu gözlüyor Yasemin. Bekliyorsun bizi eminim, yolunu bekliyor Yasemin. Bir var imiş bir yok imiş, dünya ne de yalan imiş. Ne zaman büyüdün de yavrum, şehit oldun İbrahim imiş.